Herkese merhaba arkadaşlar. Yaman Nana'nın yanındayken içini bir huzur kapladığını söyledi. Ama nedenini bilmediğini ama bulacağını söylüyor. Nana telefonunu tamirden aldı ama Aynur ile karşılaştı. Aynur ve Nana kavga ederken Yaman gelecek. Pislik Aynur her şeyi Yaman'a anlatacak. Yaman Nana'ya kim olduğunu soracak. İlk önce Aynur'a inanmayacak. Nana Aziz Yahyaoğlu'nun kardeşi olduğunu kabul edecek. Yaman Nana'yı dinlemeye devam etsin. Nana İdris'e ait olan videoyu Yaman'a göstersin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman Nana'nın kötü bir niyetle konağa geldiğini düşünecek. Yaman'ın öfkeden adeta gözü dönecek. Çok öfkelenen Yaman Nana'yı dinlemeyecek. Nana ise ne yapacağını bilemeyecek. Nana eşyalarını toplayıp konaktan gitmek isteyecek. Ama önce Nana polise gidip İdris'in yaptıklarını anlatmak isteyecek. Ben İdris'in yeni bir planla ortaya çıkacağını düşünüyorum. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.